Merhaba Gürkan T V ailesi. Bazı insanlar sadece yaşamaz, arkalarında yüzyıllarca silinmeyecek gölgeler bırakırlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar Bitlis'in Mutki ilçesinin o sapa köylerinde, güneşin bile girmeye korktuğu evlerde bir isim fısıldanıyordu. Bitlisli Belkıs. O bir şifacı mıydı yoksa ruhunu karanlığa satmış bir cadı mı? Bugün Gürkan T V'de yeni doğan bebeklerin ve gölgelerle konuşan o kadının gerçek hikayesine iniyoruz. Işıkları kapatın çünkü bu gece Mutki'nin karlı dağları dile gelecek. Her şey Mutki'nin köylerinde bebeklerin sebepsiz yere sakat doğmaya başlamasıyla başladı. Modern tıp çaresiz kalmış, köylüler korku içinde birbirine bakarken tek bir isim kurtuluş olarak göründü. Belkıs. İddialara göre Belkıs sadece insanlarla değil, bizden olmayanlarla, o kadim gölge varlıklarla iletişim kurabiliyordu. Kapısına giden anneler, kucaklarında sakat bebekleriyle o karanlık odaya girdiklerinde, Belkıs'ın gözlerinin derinliğinde kendi kaderlerini gördüler. Belkıs'ın yöntemleri ürperticiydi. Bebeklerin etrafında saatlerce süren ayinler yapar, üzerlerine anlamı bilinmeyen tılsımlı muskalar dikerdi. Köylülerin anlattığına göre Belkıs'ın odasında, tavanın tam ortasında asılı duran, hiç kurumayan simsiyah bir bez parçası vardı. Rivayet odur ki, iyileşemeyecek olan bebekler o odaya girdiğinde, tavandaki o bezden yere doğru simsiyah, buz gibi bir su damlamaya başlarmış. Belkıs o an susar, sadece o karanlık köşeye bakar ve fısıldarmış. Vakit doldu, gölgeler razı gelmedi. En garibi ise bebekleri karanlık bir köşeye bırakıp o köşedeki gölgelerle pazarlık etmesiydi. Bazı bebeklerin mucizevi şekilde iyileştiği, bazılarının ise o odadan hiç çıkamadığı söylenir. Bir takipçimin dedesi anlatıyor. Belkıs'ın kapısına bir gece yarısı gittik. Odanın içinden onlarca bebek ağlaması geliyordu ama Belkıs'ın yanında tek bir çocuk bile yoktu. Bize bakıp onlar geri gelmek isteyenler, kapıyı sakın açmayın dedi. Kimine göre o bir kurtarıcıydı, kimine göre ise bebeklerin sağlığını başka karanlık güçlere kurban veren bir iblis. Belkıs'ın gerçekte kim olduğu hala bir sır. bin dokuz yüz altmışlardan bugüne kalan tek şey, Bitlis'in o karlı gecelerinde hala anlatılan bu ürkütücü hikaye. Mezarı bilinmiyor, güçlerinin kaynağı ise meçhul. Ama Mutki'de hala bazı yaşlılar der ki, eğer bir çocuk gece sebepsiz yere ağlarsa, Belkıs'ın gölgesi pencerenden içeri bakıyor demektir. Hatta bugün bile o terk edilmiş Mutki evlerinin duvarlarında Belkıs'ın kullandığı o gizemli muskaların izlerine rastlandığı iddia ediliyor. Bitlisli Belkıs dosyası burada kapanıyor ama sırlar hala o dağlarda saklı. Sizce Belkıs bir şifacı mıydı yoksa bir cadı mı? Belki de hala o dağların birinde bir beşiğin başında bekliyordur. Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik gölgelere dikkat edin. İyi uykular.